Herkese selamlar arkadaşlar. Diablo Immortal Demon Hunter rehberiyle karşınızdayım. Rehber biraz kişisel fikirlerimi de içerecek. O yüzden hani size uygun olmayan şeyler duyarsanız, hoşunuza gitmeyen şeyler duyarsanız çok önemsemeyin. Çok matematiksel bir rehber olmayacak. Genelde kendi fikirlerimin sunulduğu bir video olacak. Böyle yaklaşın bu videoya. Sizin için de belki farklı fikirler söylerim. Kendinize ekleyebilirsiniz. Kullandığınız skill kombinasyonunu değiştirebilirsiniz gibi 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 çeşitli şeyler. O zaman başlayalım. Demon Hunter nedir? İki tane arbelet kullanan, yürürken de şu an herhangi bir target seçemediğim için yürürken de atak yapabilen seri bir class. Gayet oynaması da eğlenceli bu arada. Hani class seçmede zorlanıyorsanız Demon Hunter'ı öneririm. Peki Demon Hunter'ın skill'leri nelerdir? Her class'ta sanırım öyle. Diğer class'lar oynamadım. İki tane normal vuruş skill'i var. Ben crossbow'u kullanıyorum. Patlayan ok kullanmıyorum. Neden? Patlayan ok çok efektif olmuyor ya. Keşke damage'leri gösterebileceğim bir target, kukla tarzı bir şey olsaydı ama önemi yok. Çoğu kişi de benimle hemfikir zaten. Çoğu kişi crossbow shot kullanıyor. Çünkü üçüncü vuruş gördüğünüz gibi ikili vuruyor. Tek tek iki, tek tek iki. Bu da güzel bir hasar sağlıyor bize. En basitiyle böyle söyleyeyim. Tabii ki de kişisel tercihiniz her şey. İsterseniz patlayan ok da kullanabilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Nasıl eğleniyorsanız. Diğer skill'lere gelince Daring Swing, ben bunu kullanıyorum ki herkesin de aslında kullanması gerekiyor. Bu bizim kaçma skill'imiz arkadaşlar. Ufak bir hasar da vuruyor yere ama çok önemi yok. Escape kaçma skill'inden hallice aslında. Ama pardon, menzili çok düşük. Geriye bir takla atıyor ama menzili çok düşük. O yüzden ben diğerini tercih ediyorum kaçma skill'i olarak. Bu skill'i önermiyorum. Neden? Çünkü bu skill'i atarken hareket edemiyorsunuz arkadaşlar. Durduğunuz yerde atıyor. Bizim için hoş bir olay değil. Knife Trap eğlenceli. Knife Trap fena değil. 3 tane hakkımız var. Bunu set itemleriyle değiştirebiliyorsunuz. Bu hakkı 4 yapabiliyorsunuz. Cooldown'unu azaltabiliyorsunuz. Çeşitli çeşitli şeyler. PvP oynarken eğlenceli olabiliyor. İnsanlar fazla dikkat etmiyor o anda yerdeki bu tuzaklara ve patlayabiliyorlar ama çok da kullanışlı diyemeyeceğim açıkçası. Multishot favori yeteneğim.
3 tane stackli halde oluyor. Normal vuruş yaparken multishot da yapabiliyorsunuz. Normalde atağı kesmiyor. Şu an dediğim gibi bir target olmadığı için ki. Özellikle PvP'de yağmur skillini attıktan sonra düz vuruşta milleti haraslarken seri bir şekilde multishotları spamlarsanız %70 kill alırsınız o çatışmanın içinde. Çok zorlanmazsınız yani kill almakta. Sentry başlı başına bir build. Başlı başına bir build. Siz değil, kuklalarınız oynuyor. Arbeletleriniz oynuyor. Bunların canını arttıran itemler var. Vuruşlarını güçlendiren pasifler var. Özellikle yüzük... Ha, bende var mesela, bakın. Kendi çıkardığım eşyalarım mı diyeyim, summon yaptığım skillimin damage'i %8 artıyor. Yani iki yüzünüze de bu skill'i çıkardığınız zaman %16 artmış oluyor zaten. Muhteşem bir oran. Diablo Immortal için yüksek bir oran. Ama ben Sentry build'de oynamadım açıkçası. Benim oynadığım build son bir skill kaldı zaten. Pardon. Smoke Screen de göstereyim. Eğlenceli şeyler olabilir. Smoke Screen'e bastığınız an görünmez oluyorsunuz. Yalnız target alınabiliyor musunuz onu bilmiyorum. Örnek veriyorum. Görünmez oldum. O sırada biri alan skill'i atıyor. Orada damage yiyor muyum? Onu tam bilmiyorum. Çok kullanışlı değil. Kullanan da görmedim. Kendiniz tercih edin. Kendiniz deneyin. Bu skill yani bilmiyorum ya. Kullanmadım açıkçası. Dediğim gibi kullanan da görmedim. Çok kullanışlı bir skill olduğunu zannetmiyorum. Yavaş, damage'i de yüksek değil diye hatırlıyorum. Strafe. Bununla ilgili bir build var zaten. Göstereceğim o build'leri de. Moblara nasıl söyleyeyim? Mobların içinden geçebiliyoruz. Bu hani atıyorum çok kalabalık bir yerdesiniz. Blokluyor ya moblar sizi. Bu skill'e bastığınız zaman hayalet moduna giriyorsunuz. Mobların içinden geçebiliyorsunuz. O konuda güzel. Ama ben damage'ini çok böyle içime sinmedi açıkçası. Ve süresi de çok kısa. O yüzden Vengeance skill'ini kullanıyorum. Vengeance skill'i direkt damage'inizi arttırıyor. Mükemmel. Kullandığım itemlerde şu kullandığım skill build'ine tabi Sentry yok. Sentry kesinlikle kullanmıyorum şu aşamada. İleride değişebilir bu build'im. Şurada gördüğünüz 5 skill'i kullanıyor. Kullandığım Legendary itemlerin pasifleri de bu skill'leri destekliyor. Örnek veriyorum. Vengeance skill'imin cooldown'unu %15 azaltıyor.
Heart of Vengeance adlı item. Kafalığım Vision of the Lost. Bu da Vengeance skill'imin süresini uzatmamı sağlıyor. Şöyle, her mob öldürdüğümde 0.2 saniye süresi uzuyor Vengeance'in. Daha uzun süreli kullanım sağlıyor bana. Gayet güzel. Omuzluğum multishot skill'ime 2 tane roket ekliyor ve bu roketler 737 damage vuruyor ekstra. Tanesi vuruyor bu arada. Toplamı değil. Vengeance skill'ini kullandığımda her iki düz vuruşum bir adet roket atıyor. Bu rokette 923 vuruyor. Reign of Vengeance skill'imin damage'ini %10 arttırıyor. Dreadlands Requital adlı bu silah. Ve The Hungerer, zaten hepiniz bunu kullanıyorsunuzdur. Bir moba vururken attığımız mermi arkadaki moba da vuruyor. Mermi sekiyor yani. Ben itemlerde bu seti tercih ettim. Kullandığım skill'lerde de bunu tercih ettim. Şimdi ben böyle uzun uzun anlattım ama bu anlattığım bilgilere zaten ulaşabileceğimiz bir yer var. Hangi klası oynarsanız oynayın. Envanterinizi açtığınızda sağ altta fark etmişsinizdir zaten. Build'ler öneriyor. PvE, PvP diye ayırıyor. Ama ben PvP'de de şu anki build'imi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi zaten önerdiği bütün itemleri düşürdüm. Gemler hariç 5 yıldızlı gemleri düşürmek zor. Daha önce de bahsetmiştim zaten. Şu an Paragon 40 leveli geçtiğim için, özür diliyorum, Paragon 30 leveli geçtiğim için Hell 2 modda bu set itemini de düşürebilirim. Şu kolye ve eldiveni. Bu da düz vuruşlarımın %25 daha hızlı olmasını sağlayacak. Mükemmel bir pasif bence. Çok işe yarayacak. Mad King Branch farmlamam gerekiyor bunun için. Kolye için de Pit of Anguis farmlamam gerekiyor. Neyse, bunlar önemli değil. Rehberle alakalı bir durum değil. Peki Demon Hunter oynuyorum. Hangi statlara önem vermeliyim? Cevap çok basit değil mi? Biz uzaktan vuruyoruz. Herhangi bir tanklama durumumuz zaten söz konusu değil. Damage'e abanacağız abicim. Acımayacağız yani. Yok canmış, zırhmış. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Nerede STR, nerede damage, bunlara abanın. Mesela iteminizde kırmızı soketli yer mi var? Damage'i ekleyin. Mavi mi var? Zırh delmeyi ekleyin. Yani armor penetration ekleyin. Buraya armor koymayın. Sarılarda hangisi yüksekse kafanıza göre. Peki çıkan itemlerde nelere dikkat edelim? Hangi statlara önem verelim? İteminiz skorunuzu yükseltiyorsa direkt takın abi. Bakma yani STR mi veriyor, onu mu veriyor, bunu mu veriyor. Tabii ki de iki item arasında kaldığını örnek veriyorum. Birinin STR'si yüksek. STR'yi tercih et. Çünkü her bir STR 0.3 damage'e eşit.
Her bir STR eşittir 0.3 damage. Hangi statın neye eşit olduğunu görsel olarak videoya koyacağım. Şu an çıkmıştır ekranınızda zaten. Dediğim gibi biz Demon Hunter oynuyoruz. Biz uzaktan vuruyoruz. Zaten mobların içine girmeyi de istemiyoruz. PvP'de insanlara yakında olmak istemiyoruz. O yüzden defans her zaman ikinci seçenek bizim için. Önceliğimiz atak. Ama itemlerinizi seçerken de çok ince eleyip sık dokumaya gerek yok. Hangi iteminiz güçlüyse onu takın. Önemi yok. Oyun Paragon 600'de biteceği için Paragon 600'e kadar en iyisi neyse onu takın. En çok skorunuzu hangisi arttırıyorsa onu takın. Bu benim görüşüm tabi. Paragon 600'e geldiğimiz zaman, oyunu bitirdiğimiz zaman işte o zaman itemleri ince eleyip sık dokuyarak seçeceğiz. Örnek veriyorum. Biri 100 STR veriyor, 110 can veriyor. Diğeri 110 can, özür dilerim 110 STR 100 can veriyor. Tabii ki de hemen STR vereni seçeceğiz orada. Bir seçeneğimiz var. Çünkü daha iyisi düşmeyecek büyük ihtimal. Son Paragon level'e gelmişiz artık. En iyilerine sahibiz. Tabii oyun Paragon level'ini arttırmazsa bu söylediğim. Ama şu anki aşamada hangisi skorunuzu güçlendiriyorsa takın abi. Umursamayın. Umursayacağınız tek şey Legendary buff'ı olsun. Bu Legendary buff'ı da nasıl elde edeceğimizi zaten Essence rehber videosunda göstermiştim. Oradan bakarsanız bilmiyorsanız da. Statlar böyle. Sol taraftaki itemlerimizde damage ve zırh delme, armor penetration veren gemlerimizi takıyoruz. Sarı gemlerde kafanıza göre. Hangisi yüksekse yapıştırın geç. Çok önemi yok. İtemlerde de hangisi güçlüyse onu takıyoruz ama bizim için önemli olan STR ve Fortitude. Peki gemler, Legendary gemler. Neler kullanalım, ne işimize yarar? Bu çok karmaşık bir soru aslında. Temel olarak şöyle bir görsel göstereyim size. Leaderboard'a tıklayın. Klasınızın ne oynadığınızın önemi yok. Birincisine bakın. Bir şey dikkatinizi çekecek. Hepsi 5 seviye gem. Yani en iyi gem eşittir 5 yıldızlı gem.
O yüzden elinizdeki en güzel gem neyse onu takın. Ama pay to win yapmıyorsanız zaten çok fazla da bir seçeneğiniz yok. İlk önereceğim Legendary Gem. Berserker Eye. Zalımın gözü diyelim biz buna. Damage'inizi düşürüyor, özür dilerim. Aldığınız hasarı %5 arttırıyor. Ama buna nazaran vurduğunuz damage'i de arttırıyor. Dediğim gibi bizim için önemli olan damage olduğu için zaten güzel bir seçenek. Ben 5. seviyeye kadar getirdim. %1 crit buff'ımı da aldım. %5 magic item bulma ihtimalini de arttırdım. Ama bir levelken de takabilirsiniz. Önemi yok. Güzel bir gem. İkinci olarak ne takıyorum? Bu önerdiklerimden bu arada. Bloody Rage. Seçtiğiniz düşmana olan uzaklığınız ne kadar fazlaysa atağınız da o kadar artıyor. Örnek veriyorum. Zaten burada hepsi yazıyor bütün değerleri. Bu seviye 2 olduğu için 2.7. Normalde bu 2. Düz 2. Her 2 metre diyelim yardsa. Her 2 metre uzaklıkta %2.7 damage kazanıyorum. Maksimum %10.8'e kadar. Bir sınırı var. Yani 8 metreden sonra işlemiyor bu. Ama güzel. Okçu için gayet güzel bir gem. Diğer gemlerim tamamen rastlantısal. Düz vuruşta atak speedimi ve damage'imi arttırıyor. Elite mob kestim mi 1 dakikalık %8 damage veriyor. Gibi gibi tamamen rastlantısal. Benim önerdiğim şu iki gem. Berserker's Eye'la Bloody Rage. Şu da fena değil. İsmini asla okuyamayacağım olan. Bu mavi gem de fena değil. Düz vuruş damage'lerimizi arttırıyor ki şu an size tanıttığım build zaten başlı başına bir düz vuruş build'i. Birincil ataktan bahsediyorum. Bence iş yapar. Peki charmlarda ne yapmalıyız? Charm başlı başına iğrenç bir konu. 5 skill atıyor. 5 skill o kadar RNG bir şekilde geliyor ki size lazım olan hiçbir şey gelmeye de bilir. 5'i de size lazım olan gelebilir mi? Püf, <laughs> inanılmaz düşük bir ihtimal yani. Bunu denk getiriyorsanız eğer siz gerçekten seçilmiş bir insansınız. Skiller nasıl değişiliyor? Bir taktiği var. Platinum harcayarak, tabii ki de pay to win'i de buraya kadar koymuşlar. Platinum harcayarak bir şekilde skill değişiliyor. Tam bilmiyorum. Anlatmak istemiyorum o yüzden. Ama ben crossbow shot'ı düşürdüm. Denedim diğer şeylerde de en azından bir tane hani multi shot gelse çok güzel olurdu. %2 damage kalsın istemez. Uğraşamayacağım bununla. Gerçekten yorucu bir RNG sistemi var yani. Çok zor. Çok zor. İhtiyacınız olan şeyin gelmesi aşırı zor. O yüzden bol şans diliyorum Grand Charm konusunda. Bir skill tuttursanız da öpün başınıza koyun.
Peki şu sarı şey ne? Total Resonance 315. Bu benim kullandığım eşyaların base statlarının, şunlardan bahsediyor, %15.75 artmasını sağlıyor. Atıyorum. Normalde totalde 100 mü verecek? Bunun sayesinde 115 vermiş oluyor. Peki bu nasıl arttırılıyor? Gemlerinizi seviye atlatmanız gerekiyor. Oyunun aslında en büyük pay to win'ini hissettiğiniz yer burası. Görmüşsünüzdür, burayı binlerce puan yapmış insanlar var. Hepsi hiç durmadan Legendary Crest'le Elder Rift giriyor. 5 yıldızlı gem düşürüyor. O gemlerin de levelini hayvancasını arttırıyor ve sonuçta burası binlerce Resonance puana ulaşıyor. O da yüzlerce <laughs> stat, fazladan stat sağlıyor. Bizim gibi free to play oyuncular da PvP'de tokatlıyorlar. Battleground'da tokatlıyorlar. Lider puanına girmemize izin vermiyorlar. Ama moralinizi bozmayın. Eğlenmeye bakın. Bu bir bilgisayar oyunu. Telefon oyunu. Eğlenmek için oynuyoruz. Gemlerinizi level atlatırsanız burası yükselir. Burası yükselirse karakteriniz de güçlenir. En basit deyimiyle. Peki Paragon Level. Paragon Level'de nelere verdim? Tabii ki de full damage'imi yükseltecek şeylere verdim. Statlara verdim. Damage artı 100, damage artı 500. Bu iki skill'i seviyorum. Çok garip bir konu aslında. Örnek veriyorum, Zeal skill'i şöyle diyor bize. Her yaratık öldürdüğünde 6 saniye boyunca %0.5 attack speed kazanırsın. 10 kere stacklenir. Yani 10 tane mob öldürdüğümde %5 attack speed'im artıyor. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Bu sadece 6 saniye geçerli ve özellikle Elder Rift'te boss'a geldiğim zaman nasıl yaratık öldürebilirim ki? Sadece boss ve ben varız. Yani bosslarda işe yaramıyor. Bu da aynı mantık, aynı oran, sadece damage arttırıyor. Bunlar bosslarda bir işe yaramıyor ama boss'a giderken ki o süreçte hiç durmadan yaratık kestiğimiz için %5 attack speed ve %5 damage alabiliyoruz. Buradan sonra normalde zırh delme statını fullleyecektim ama buraya geçtim. Neden? Yani potensi benim bir işime yaramayacak ama şunu açmak istiyorum.
Canavarlara karşı %5 hasar. Herhangi bir esprisi de yok. Yok 6 saniye içinde mob kes. Yok şunu yap, yok bunu yap. Mükemmel bir pasif. Direkt PvE'de %5 damage veriyor bana. Bayıldım. Bunu açtıktan sonra envanter slotu açmam büyük ihtimal, zırh delmeye geçer. Paragon'da da böyle bir yol izleyeceğim. Dediğim gibi videoda anlattıklarımın çoğu kişisel görüşüm. Çok profesyonel bir rehber videosu da olmadı, farkındayım. Niyeyse böyle sohbet tarzında çekmeyi seviyorum videoları. Arada bir sitem ediyorum falan. Umarım beğenmişsinizdir. Ekleyecek başka bir şey gelmiyor aklıma şu aşamada. Sonradan belki ara ara gene Demon Hunter videoları çekeriz. Kendinize iyi bakın. Umarım işinize yarar bir iki tane de olsa bilgi verebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.